Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Sayın Fatih Dönmez'le birlikteyim. Burada Filyos'ta çok önemli bir enerji yatırımı, doğalgaz yatırımı var ama ben buradaki antik şehrin bu kadar muazzam güzelliğe sahip olduğunu bilmiyordum. Milattan önce 7. yüzyıla gidiyormuş.
Evet, doğru.
Adı Tios'muş. Frigyalılar buraya kadar gelmiş.
Doğru.
Nasıl Sayın Bakan, sizin yorumunuz?
Yani şöyle, aslında burası daha önceden bir radar üssü olarak planlanmış. Burada bir hemen arkamızda bir kale de var. Türkiye Petrolleri bu Filyos'taki doğalgaz işleme tesisiyle ilgilenirken burada böyle bir antik kentin varlığından da haberdar olunca Bartın Üniversitesi'ndeki arkeoloji bölümündeki hocalarla da irtibata geçerek burada bir kazı başlattılar. İşte yaklaşık 1,5-2 yıldır. Şimdi birazdan da göreceksiniz. Aslında önemli bir arkeolojik kazıya da keşfine de aracılık olmuş oldular.
Vesile oldu. Büyük bir kazanç oldu Türkiye bakımından.
Tabii evet, yani.